Böyle bir integral ve sonucu hangisidir diye soruluyor. Bakınız değerli arkadaşlarım, 5x eksi 2'ye u dersek bunun türevi 5dx eşittir du'dur. Yani buradan dx eşittir du bölü 5'tir. Yerine yazarsak 1 bölü 5'i dışarıya atıyorum. Du bölü kosinüs kare u. Neyin türevi 1 bölü kos kareydi? Tanjant u'nun. Burası 1 bölü 5 tane tanjant u artı c'dir. 1 bölü 5 çarpı u dediğimiz 5x eksi 2 idi. Tanjant 5x eksi 2 artı c'dir. 1 bölü 5 tanjant 5x eksi 2.